Salgının sağlık tarafında da işler iyi gitmiyor. İlk iki zirveyi sağlık çalışanlarımızın olağanüstü fedakarlıklarıyla aştık. Geçtiğimiz Mart başında salgın büyük ölçüde kontrol altına alınmıştı. Vaka sayıları günlük on binlerin altındaydı. Ekonomide açılma süreci başlamıştı. Ancak Erdoğan'ın sorumsuzca lebalep doldurduğu parti kongrelerinin ardından Türkiye'miz salgında üçüncü zirveyi yaşamaya başladı. Lebalep kongrelerin tamamlandığı yirmi dört Mart'tan bu yana, o da resmi rakamlara göre on bin üç yüz seksen iki insanımız yaşamını yitirdi. Pek çok yurttaşımız da sevdiklerini kaybetti, büyük acılar yaşandı. Ama Erdoğan şahsım hükümetinin gözleri var görmez, kulakları var duymaz, kalpleri millete karşı mühürlü. Onlar için varsa yoksa yandaşları, varsa yoksa burunlarına pudra şekeri çeken beslemeleri. Kendi hataları nedeniyle pik yapan salgını kontrol etmek için on yedi günlük kapanma ilan ettiler. Millete pek çok yasak getirdiler. İnsanları canlarıyla cüzdanları arasına sıkıştırdılar. Ama görüyoruz ki millete yasak olan Erdoğan'a yasal. on iki Nisan'da yayınlanan bir genelgeyle millete ağız tadıyla bir e, iftar yasak. Ama Erdoğan'a toplu iftar serbest. Şimdi şu arkada fabrikalara koruma ordusuyla toplu iftara gidiliyor. Yani şu arkadaki aşılanmamış koruma ordusu süper bulaştırıcı. Aşılamadıkları ama işler durmasın diye fabrikalarda çalıştırdıkları emekçilerimizin sağlığı için bu tehdit oluşturuyor. Yine milletimiz cenazesini ancak on yakınıyla devlet defnedebiliyor. Ondan fazla yakının cenaze törenine katılması yasak. Ama Erdoğan lebalep protokol cenazelerine katılmaya devam ediyor. Şöyle bakar mısınız? Anadolu Ajansı da cenaze görüntülerini servis etmiyor. RTÜK'de, RTÜK'te lebalep görüntüler için aba altından sopa gösterip sansür uygulamaya çalışıyor. Yönetenler kendi koydukları kurallara uymazlarsa, bir de bunu milletten saklamaya kalkarlarsa, kuralı koyan kurala uymadığında milletin yaptığı tüm fedakarlıklar boşa gider. E bunu daha yeni gördük. Ama anlaşılan yönetenler hala akıllanmamıştır.
Aşı tedariki tam bir skandala dönüştü. Sağlık Bakanı çıktı, önümüzdeki iki ayda aşı tedariki sıkıntılı dedi. Milletin aşı randevuları sabah iptal edildi. Milletten gelen tepkiler yükselince çark edildi. Randevular yenilendi. Ardından Erdoğan çıktı, ben aşı tedarikinde herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı kabul etmiyorum diyerek Sağlık Bakanı'na ayarı verdi. Bu ayarı verirken de inşallah Sputnik, inşallah BioNTech, inşallah Sinovac, inşallah yerli aşı gelecek deyince anladık ki işimiz yine Allah'a kalmış. Elde aşı, aşı yok diyen Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanı da Erdoğan'dan fırça yiyince milyonlarca doz aşıdan, aşı bolluğundan bahsetmeye başladı. Beyler biraz ciddi olun. Söz konusu milletin canı, milletin cüzdanı. Çürük tahta çivi tutmaz, bu ucube sistem iflah olmaz. Sorunların parçası olanlar sorunların çözümü olamaz. Milletimiz de bunu görüyor, artık seçim istiyor. Sandık önüme gelsin diyor. Şunu bilelim, ülkemizin hiçbir sorunu çözümsüz değildir. Hele hele milletimiz kesinlikle çaresiz değildir. Ülkemizin potansiyeli çok yüksektir. Yeter ki iyi yönetilsin. Biz insanımızın, ülkemizin gücünü iyi bilen, devletimizi tanıyan kadrolarımızla, çiftçimize, işçimize, işsizlerimize, iş insanlarımıza, emeklilerimize, emeklilikte yaşa takılanlara söz veriyoruz. Erdoğan şahsım hükümetinin sizden aldığı her şeyi iktidara geldiğimizde sizlere misliyle geri vereceğiz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sorular varsa alayım.
Efendim, bize yönlendirilen sorular oldu. Şimdi müsaadenizle onları aktaracağım. Halk T V tarafından yönlendirilen bir soruyla başlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Bankası'nın bağımsızlığının güçlendirilmesi için on maddelik bir teklif hazırladı. Türkiye yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna henüz net bir yanıt alamamışken A K P ve M H P'nin bu teklife destek vereceğini düşünüyor musunuz?
Evet, Grup Başkan Vekillerimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu bu düzenleme aslında beş Mayıs iki bin bir tarihli resmi gazetede yayınlanan dört bin altı yüz elli bir sayılı kanunla yapılan düzenlemelerin aynısıdır. O dönemde iki bin bir krizinin ardından Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığını güçlendirmek amacıyla bu düzenlemeler yapılmıştır.
Bu bugün bu düzenlemelere, yani Merkez Bankası'nın elindeki bağımsızca kullanabileceği rezervlerin siyasetçiye emanet edildiği bugün de bu düzenlemelerin mutlaka yeniden yapılmasına ihtiyaç vardır. Bu düzenlemenin altında dönemin siyasi sorumlularından biri olan Devlet Bahçeli'nin de imzası vardır. Umarız Sayın Bahçeli bugün yirmi yıl önce attığı o imzaya, o imzayı inkar etmez, sahip çıkar. Evet.
Efendim, Fox T V tarafından yönlendirilen sorular oldu. Fox T V'nin ilk sorusu şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem AK Parti'ye hem de M H P'ye eski bakan Ruhsar Pekcan'ın Yüce Divan'da yargılanması çağrısında bulunmuştunuz. Günler geçti. Cumhur İttifakı'ndan ses yok. Ama hemen her gün Ruhsar Pekcan ile ilgili yeni bir iddia ve suçlama gündeme geliyor. Son olarak Pekcan'ın şirketinin yüzde sekiz vergi öderken rakiplerinin yüzde on sekiz vergi ödediği, şirketine vergi indirimi yaptığı ifade ediliyor. Bazı uzmanlara göre de bakanlığa satılan dezenfektanların içindeki gümüş oranının standartlara uygun olmadığı konuşuluyor. Ruhsar Pekcan ile ilgili siz hukuki bir adım atacak mısınız? Muhalefet olarak ne yapmayı planlıyorsunuz?
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda bir meclis soruşturması açılması için gerekli girişimlerde bulunacağız. Ama biliyorsunuz ki mecliste soruşturma açılması için artık yeni anayasa göre salt çoğunluk gerekiyor. Bu ağır ve son derece açık olan ithamların aydınlatılması için tüm partilerin desteğini bekliyoruz. Kaldı ki böyle bir soruşturmayı Ruhsar Pekcan da istemeli. Kendisinin bu ithamlardan aklanması için bu bir fırsattır. Bu aynı zamanda kimlerin hırsızlıktan yana, kimlerin yetimin hakkından yana olduğunu bu soruşturmaya verilecek oylarda gösterecektir. Milletimiz de bunu görecektir. Evet.
Efendim, <clears throat> Fox T V'nin diğer sorusu da şöyle. Alkol yasağı ile ilgili C H P belediyelerin yönetimindeki kentlerde de il hıfzı sıha, hıfzı sıha kararı ile alkol satışı yasaklandı. C H P belediye başkanlarının dahilinde mi alındı bu kararlar? İl Hıfzı Sıha Kurulu'nda karar alınırken neler yaşandı?
Genel Başkanımızın talimatıyla belediye başkanlarımız bugüne kadar her zaman esnafımızın yanında olmuşlardır. Bundan sonra da başkanlarımız esnaflarımızın yanında olmaya devam edeceklerdir. Evet.
Efendim, Ulusal Kanal'ın yönlendirdiği bir soru var. Soru şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun FETÖ'den yargılanan Nazlı Ilıcak ve Ahmet Altan'ın haksızlığa uğradığını söylemesine tepkiler geldi. Tepkiler ve haksızlık iddiasına ilişkin siz neler söylersiniz?
Bunu birkaç defa tekrarladık. Sayın Genel Başkanımız da tekrarladı. Haksızlığa uğrayan birinin hakkını sırf benden değil diye savunmayan ben insanım diyemez. Adil yargılanma herkesin hakkıdır. Biz geçmişte haksızlığa uğrayan Recep Tayyip Erdoğan'a da, Melih Gökçek'e de sahip çıkmıştık. Yine Genel Başkanımız, yine Genel Başkanımız Ankara'dan İstanbul'a hak, hukuk, adalet diyerek yürümüştü. Cumhuriyet Halk Partisi Anadolu ve Müdafaa Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinden neşet etmiştir. Dolayısıyla milletimizin hakkına, hukukuna her zaman sahip çıkacaktır.